Beyler küfür yemeye hazır olun. Chatten geliyor küfür. All chatten.
Hadi.
Adamlar diyecek ki şimdi ne yapıyorsunuz lan siz ruh hastaları? Direkt koşun abi, direkt koşun. Gel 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 gel. Direkt Blue'ya.
Blue'ya mı?
Tabii rakip Blue'ya. Onlar red'de bekleyecekler, biz Blue'ya gideceğiz tersi.
Tamam.
Selamun aleyküm. Vadinin Mafyaları bölüm 3 arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Hadi bakayım lan. Tiplere bir bak Allah aşkına.
Tiplere bak. Map'e sığmıyoruz abi. <laughs>
Go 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 go. E mi açsam W mu açsam ya? W açayım ya. Abi şuraya giriyoruz stack. Daha 50 saniye var zaten.
Bir vakitse.
Şuraya ben bir ward düşeceğim. 20-25'e kadar bekleyebilirsiniz. Arkadaşlar bu arada 5 kişi çekiyoruz 5 tank içeriğini biliyorsunuz. 5'i de YouTuber. Yanımda Adro var. Yanımda Celibon Hakkı var. Yanımda Arrer var. Yanımda Shacolanbac var. Beyler hepiniz hoş geldiniz.
Hoş
Bu
Hoş bulduk.
bulduk.
arada base'i koyabilirsiniz.
Bulduk. Selamünaleyküm.
Gelmiyorlar gibi. Gelmiyorlar gibi. Koyun, gecikmeyin abi. Mid bot gitsin, top kalsın.
Kolay gelsin arkadaşlar.
Hadi bakalım. <laughs> Laning aşaması zor geçecek bu arada. Ben siz dövüşmemeye çalışın. Artık halledeceğiz ya. Zaten itemleri çıktıktan sonra arkadaşlar mevzuyu biliyorsunuz. Hepimizde teleport var. Bende yok çünkü ben jungle'ım. Şöyle bir şey yapacağız. Biliyorsunuz ki fight'ta sıkıştığım anda bir tane totem koyacağız. 5 kişi oraya teleportla gelecek. Adamları orada döveceğiz. Mantığımız bu ve hepimiz de buzluğan kasacağız. Dev olacağız. Adamları çıldırtacağız yani. Mantık bu arkadaşlar. Bu arada baktığınız zaman da rakip takım iyi dağıldı ha. Ne full AD ne AP ortaya karışık yapmışlar. Güzel yapmışlar çocuklar değil mi takımı?
Aynen iyi olmuşlar.
Evet. Mesela Lilia'nın gerçek hasarı falan biraz sıkıntı yaratacak ama tutarız abi onu çok rahat.
Tutarız ya, tutarız onu. Early'de geri düşmeyelim ama. Early'de geri düşersek işimiz zorlaşıyor baya. Ben Lilia'nın ormanını afiyetle clearladım abi. Hakkı bir şey diyeceğim. Gelsek keser miyiz lan Riven'ı?
Keseriz.
Geliyorum o zaman abi. Geliyorum, onu bir keselim. Ha bir de Ignite'ı var. Kesersek oyundan düşer abi o çocuk, süper olur.
Üstüne gitmedim, geriye çıkabilir.
Ward'um var burada. Yo yo. Hakkı skill'lerini attığı gibi bekle. Bir EQ'sunu falan bir şeylerini kullansın. Şimdi koy Q'yu, koy Q'yu, koy Q'yu. Selamun aleyküm oğlum, hadi bakayım. Hadi bakayım. <laughs> Güzel. Amumu'ya da uğramam lazım. Gökay red'i alıp sana geleceğim Gökay. Red'i alıp ondan sonra sendeyim abi.
Abi.
Bot Adro sıkıştınız değil mi biraz orada?
Yani abi ikisi de çok uzaktan kendi evinden vuruyorlar.
<laughs> Aynen aynen. Abi o çok kötü ya. Botta var ya. O daha önce de gelmişti biz bir kere 5 tank çekerken. Dakika 20'den sonra intikam alıyoruz ama onlardan.
Tabii.
Gıdıklıyorlar çünkü.
Abi bu arada Caitlyn bana flash bastı. Bu bilgiyi de.
Caitlyn sana flash bastı.
Aynen. Keserken flash'ını attı yani.
Oo bir şey diyeceğim. Bu benim ormana girdi lan herhalde. Lilia anlayınca.
O da Blue'una gitmiş olabilir abi ya.
Aynen aynen. Blue'uma gitti. Öyle bir durum olursa toplandık mı Blue'da abi seriden?
Ben bu
Bir
Toplanır.
taraftayım.
dakika. Şöyle bir bakayım hemen serisinden.
Abi kapatıyorum aşağıdan ne olur ne olmaz.
Bunu almış, bunu almış.
Almış mı?
Benim ormana doğru kıralım şunu bir. Tamam oraya da almış.
Abi.
Geldik. Hadi abi burayı bak kese. Caitlyn'in flash'ı yok dedin değil mi?
Evet abi.
Aldık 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 aldık. Çök çök çök.
Tam geri gitti.
Vurun oğlum. Vurun, süperiz lan.
Helal be.
Süperiz lan. <laughs> Süperiz.
<chuckles> Senna'nın da flash'ı yok abi artık.
Tamam tamam, bir dahakine Senna'ya da gireriz abi. Aynı muamele Senna'ya birazdan. Şuraya bir ward koyalım hemen şöyle bir. Aha. Beyler orada dikkat edin.
Evet.
Orada bir dikkat edin. Şu ormandan bir şeyler çalıp hemen kaçmam lazım. Aha. Aha. Aha ayılara bak. <laughs> Hadi bakayım oğlum.
<chuckles>
Yok ol.
Oğlum CC'nin var ya.
Abi eski Ornn main'lerden.
Harbiden sen bir ara Adro Ornn oynuyordun değil mi?
Vallahi.
Tapta. Hatta şey diyordun.
Top gelirse oynarım ya. Güzel karakter.
Bu çar güçlü falan diyordun, hatırlıyorum hatırlıyorum. Tapta sen Ornn oynuyordun bir ara. Bu arada şöyle bir şey var abi. Dün akşam dereceli esnekte bizim karşımıza sürekli zıplatan bir takım gelmişti, hatırlıyorsunuz mu?
Aynen.
Ay çok iğrenç.
Şu an biz onlardan hiçbir farkımız yok bu arada, farkında mısınız bilmiyorum ama.
Fazlamız var bu arada.
<laughs> Aynen fazlamız var.
Abi.
Onlardan farkımız yok, harbiden fazlamız var. Arkadaşlar bayağıdır da voli orman dönmüyorduk. Ben de dedim ki hazır hem bu içerikle birleştireyim hem de dedim voli orman oynayalım. Bakalım nasıl bir şey çıkacak. Bugün bu arada bu video birazcık geç gelecek. O yüzden kusuruma bakmayın. Cehennem maskesi aldığımızda hem onların büyü direncini kırıyoruz hem de bayağı bir şey yapıyoruz. O da bayağı efektif bir eşya bu arada beyler. Cehennem maskesi, haberiniz olsun.
Evet. Abi biz bunları dövüyoruz galiba.
Güzel. Sizin lane'i. Gökay sen ne durumdasın gülüm?
İyiyim abi, ultim var. Gelirsen deneriz.
Ultin gelmiş. Reset almadım. Alıp mı geleyim yoksa almadan mı geleyim? Ne diyorsun?
Bir kere gel istiyorsan abi, kesebiliriz ya.
Tamam.
İtemi de yok ya.
Öyle de Riven'e bir tane gank atınca düşüyor değil mi oyundan? Çok iyi ya.
Bayıldı direkt.
Buraya pembe attı adamlar.
Ha, Ejder'e pembe almış gelmiş.
Hayır, işin ilginç yanı ne biliyor musunuz? Normalde hep küfür ediyorlar. Sapık mısınız oğlum bu komple falan. Çocuklar hiç ağzını açmıyor.
Normal geldi onlara ya.
Aynen normal geldi.
Sürekli yapıyorlar.
Allah!
Allah dal hocam da. <chuckles>
Aha! Çökün oğlum.
Canları.
Allah!
Çökün lan çökün.
Allah!
Helal.
A! Hayır.
Aa indirme, yere indirme, yapış yapış.
Benim
Mao yakış, ayağına yapış. Vur itekte.
A, öldüm ama. Heh, tamam iyi.
Çok güzel be.
<laughs>
Of.
Vurun itin abi, itin adamları, itin oradan.
Çok iyi.
Aa top lane'den de bir gol geldi. Oğlum bu oyunda tanklar bozuk ya. Bozuk bak, bozuk. Gerçekten bozuk.
Hele bu metada abi çok bozuk. <chuckles> Vuruyorlar yani.
Bir de şeyi biliyorsunuz hani kastıktan sonra zaten damage yemeyeceğimiz bir dakikaya geleceğiz ya. Orada ne yapacak adamlar? Hiçbir şey yapamıyorlar abi. Sadece laning'i işte kötü geçirmemen gerekiyor.
Aynen.
Tankların olayı o. Hakkı beni görebilir misin?
Aşırı kayboldu abi ama hiç manası yok.
Ultim yok.
Hop! Güm! Selamun aleyküm. <laughs> Selamun aleyküm.
Vereme.
Abicim bir blue için adam... Aha!
Geç ulti. Oo. Oo.
Aha ne yapacak ki bu? Ne yapacak ki biz? Ayıyız oğlum biz. Ayıyız lan biz.
Oo.
Ayıyız oğlum biz. Gel lan buraya. Isır. Kıs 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 kıs. İtin kakın abi, adamın manası yok.
Bir param yok.
Yapışacağım yapışacağım, salmayacağım.
Param yok.
Go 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 go. Çök.
Girdim girdim. Ben de Allah hayır.
Parma vurarak öldürmeye çalışıyorum. Sekmiyor. Kaçın.
Allah!
Kaçın. İttir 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 adamı ittir.
Kaç abi kaç kaç. Şuraya fide koyacağım.
Kıyıya.
Aha.
Vur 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 vur, aldık aldık.
Kaçamaz.
Aldık, kaç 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 kaç. Abi tiplere bak Allah aşkına. Eray bir daha yaptık mı şurada?
Abi.
Eray şurada bir daha. Yok yok, şurada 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 dönemeçte.
Abi, onu yiyelim mi?
Cam var.
Aynen. Şöyle bir pembe de atayım hani kırsınlar diye.
Hadi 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 hadi.
Aha. Şuradan geliyorlar abi. Ev attım oraya.
Sendeyim Eray. Direkt girerim bu arada bak. Asla acımam. Tamam tamam, çıktık ya.
Al al al.
Çıktık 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 çıktık.
Çıktılar ya.
Gayet güzel, gayet güzel.
İyi. <chuckles>
Gayet güzel. Adro 7 level, rakip ADC'ler 5 level. Ne alaka? <laughs> Nasıl alıyor?
Oyun çok kötü ilerliyor rakipçi.
Evet.
Vallahi ya.
Böyle bir durumda arkadaşlar adamların Vayne alması gerekiyor. Tabii ki biz fair play'i sevdiğimiz için Vayne'i falan banlamadık. Mesela işte rakip takım Kayn alsaydı iyiydi. Kayn'i falan banlamadık arkadaşlar. Dedik ki alsınlar. Brand mesela eritiyordu. Bunların hiçbirini banlamadık değil mi beyler? Yalanlamayın beni.
Lilia burada abi. Senin buraya gidiyor galiba. Senin buraya gidiyor galiba.
Bizzat Fiora banlamadım.
Mesela Adro bizzat Fiora banlamadı tanklara çok
Gel.
Yani.
vuruyor diye. Yapmadık yani.
Kesinlikle yani.
Abi Blue'nun buraya gelmiş olabilir. Burada ejder oluyor.
Ejder mi alıyor? Nasıl alacak oğlum? Siz oradayken nasıl alacak?
Hadi biz de girelim.
Aa, ayının biri atladı fight'a. İtiş kakış başladı. Oğlum ben yokum.
Hocam ben bunu kesiyorum.
Ben yokum orada, aman diyeyim. Tamam, oradan bir kişi daha yattı.
Tamam.
Tamam ya, ben bir reset alıyorum, geliyorum abi oraya. Siz çıkmaya çalışın. Ölmeden çıkmaya çalışın.
Ejderi iptal ettik galiba ya.
Aynen ejderi iptal et.
Güzel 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 güzel.
Gerçi Lilia hala bu tarafta.
Ben şimdi oraya bak, ben şimdi oraya var ya öyle, öyle bir geleceğim ki kardeşim. Oradalar mı?
Aha.
Tamam. Bak bak ben geliyorum.
Abi buradalar noktada.
Ben buzdağını bitirdim, geliyorum. Sıkışırsak TP'lerimiz aktif değil mi? Bot lane'e bir yardım isteriz TP olarak.
Benim yok şu an.
Bekleyelim. Malphite.
Abi ben öldüm.
Malphite. Bas TP'yi, bas TP'yi.
10 saniyesi. 10 saniyesi var.
Çocuk gidiyor Malphite, çabuk.
10 saniyesi var.
Oğlum neden kullandın? Benim kardeşime artistlik mi yapıyorsunuz? Zıpla Tadro.
Aa, bir şeye vurdum kafayı.
Bu bir.
Kendi kimle vurdun abi? <chuckles>
Selamun aleyküm. Malphite koy R'yi. Flash R'yi koy gerekirse. Kaçırma kimseyi. Hakkı koş. Hakkı hadi.
Gidiyorum.
Haydi Hakkı ulti artık. Hakkı artık ulti.
Allah!
Ulan Hakkı, Allah seni bildiği gibi yapsın. Ölmüyorum, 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 ölmüyorum.
Oh! Ah.
Ulan Hakkı.
Abi kötü oynasak da ölmüyoruz.
Harbiden ölmüyoruz.
<chuckles>
Oğlum adamlar bizim kardeşlerimize dive atıp öyle elini kolunu sallayarak çıkabilir mi ya? Var mı öyle bir dünya?
Burada birisi var.
Caitlyn'i dive'lamadık mı abi?
Geliyorum, geliyorum, geldim, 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 geldim.
Geldim geldim geldim.
Eğlenceli mi bari diyor aktiflere bak.
Geldim.
Aha.
<laughs>
Go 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 go.
<chuckles>
Oğlum eğlenceli olmaz mı? Oyunun en eğlenceli kom.
Tuttum abi.
Çök çök çök.
Aha girdim abi.
Çök.
Çok iyi.
Ha ben tanklıyorum.
Çök. Çök. Çök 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 çök.
Geldim tekrar. Selamun aleyküm.
Çık çık, kaç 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 kaç.
Çıkıyorum.
Ben tankladım.
Hayır.
Tamam, iyiyiz.
İyiyiz iyiyiz.
Tamam, çok güzel.
Bir şey diyeceğim, oynuyoruz mu ona?
Abi Lilia bu taraftan.
Selamünaleyküm.
Oyna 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 oyna. Kule ben de çıkıyorum.
Ulti ulti.
Aha uyutuldum uyutuldum uyutuldum.
Anam gelme gelme gelme.
Şuradan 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 şuraya getir. Şuraya getir.
Aman aman.
Abi, abi.
Tamam ya. Tamam ya, okey.
Oh, enti enti.
Tamam kaçıyorum ben, kaçıyorum ben, kaçıyorum ha buradan. Ben kaçıyorum. Aha bu niyeti bozmuş beyler bu.
Abi istiyor.
Var mı bana bir yardım? İmkanı var mı? Ah be!
Abi hepimiz çok gerideyiz.
Ulan ben adamı bekleyeyim derken adam bizi kesti ya. Off diyorum bak, off. Tabii keser. Neden kesmesin? Çünkü adamda şey eşya var, doğru. Maçta tam bir kaos fırtınası hakim değil mi ya?
Abi sorma ya.
<laughs> Tam bir kaos.
<chuckles>
Acaba LCS'te bizim attığımız banları atıp böyle 5 tank oynasalar ne olur?
Aha.
Ortalık karışır.
Sonuçta onlar da profesyonel oyuncu abi yani. Yapmazlar mı işlerini bilmiyorum.
Abi bir baksana buraya. Var mı yardım ama yok.
Ben gelene kadar ölürsün ya oraya Eray.
Aynen öleceğim büyük ihtimalle. Aa kaçtım galiba.
Kaçıyorsan yollayayım. Kaçıyorsan yollayayım.
Kaçtı.
Eray.
Slow attım.
Benim kardeşime ha.
Abi.
Benim kardeşime ha. İtin kakın lan beni. Fark ederse terk eder oğlum. Gel lan buraya. Benim kardeşime ha.
Abi al intikamımı. Oy.
Benim kardeşime ha. Gel lan buraya gel.
Abi kapıyorum onu.
Gel. Gel oğlum gel. Gel.
Adam kuleyi takmadı ya.
Hadi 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 hadi. Çıktım ben, çıktım. Çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz, çok iyiyiz. Kardeşim tank oynuyoruz ya. Kule umurumda değil ki tank oynarken. Çok iyiyiz, çok iyiyiz.
Abi, o...
Bak Blizzard'ın bir tane oyunu vardı Overwatch diye. Biliyor musunuz bilmiyorum. O oyunda bir ara tanklar meta olmuştu. Şey gibi düşünün Adro. Valorant gibi düşünün. Valorant'ta da healer falan karakterler var ya. Siz oynadığınız için oradan örnek veriyorum.
Aynen.
Orada da hasarcı karakterler, healer'lar, tanklar vesaireler vardı, tamam mı? Adamlar tanklar meta olunca arkadaşlar Overwatch'ta zamanında şey yapılıyordu. İşte 5 tane tank falan giriyorlardı destek karakterleriyle. Acaba diyorum ki öyle bir meta gelmez mi LoL'de hiç?
Hayır, biz yapıyoruz şu an.
Abi.
Bayağı güçlü ne?
Biz yapıyoruz. Profesyonel arenadan bahsediyorum. Profesyonel arenada yapıyorlardı dediğimi.
Vallahi çok karışık ya.
Aa, tapta sıkıntı. Tapta sıkıntı var.
Geliyorum.
Geldim abi.
Şunu alayım hemen, ben o çocuğa çökeceğim abi. Kardeşim.
Tuttum abi.
Kardeşim. Smite'ı koydum kardeşim. Yürüyemiyor.
Yazık. <laughs>
Alın kardeşim kili. Gayet güzel. Ben de zaten 8 kilo olmuş. O alev ejderi var. Alev ejderi var.
Alev ejderi, alev ejderi abi.
Alev ejderi var.
Abi bana oynuyorlar.
Hemen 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 hemen. TP'lerimiz ne durumda? Hemen reseti koyup gelmem lazım.
Var benim.
Reset de koyamam ki yetişmek için koşacağız. TP'ler var mı beyler?
Abi benim
Bak şu ward'u görüyorsunuz
Var.
30 saniye.
mu?
Yok.
30 saat atmayın o zaman.
Yoldayım.
Herkesin yoksa atmayın.
Abi var var. Hakkı'nın da 75 saniyesi var.
Başladılar lan.
Gidelim abi.
Mao, Mao ultim var mı Mao?
Ultiyi bastım ben. Bastım abi.
Çök buna, önündekine çök.
Abi onu. Tuttum bir daha.
Çök.
Çok güzel abi.
Çök. Bak küçük boylulara çök. Ah be.
Uy, çok az
Be.
Ah
Abi yeni
kaldı ya.
be.
geldim.
Tüh be. Adro geldi. Çok güzel bir tanesi indi. Adro'ya yardım lazım. Malphite'ımız yok. Malphite farm mı ittin lan orada tepede Hakkı? Şerefsiz.
Ben söyleyemem öyle şeyler.
Hah, tamam karşı. <chuckles>
Çivili lazım. Yo, AP MR vuruyorlar ya. Cehennem maskesi lazım abi.
Erdur'a geliyorum.
Defol.
Oh çok iyi.
Güzel.
Helal.
Üf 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 üf. Aa!
<laughs>
<laughs> İki tane ejder verdik ya. Vermememiz lazım ejder. Bir de Hextech geliyor ya.
Tamam şimdi aldım.
Hextech ejderini verirsek işimiz yanar. Neden diyeceksiniz? Çünkü slow yiyeceğiz abi. Adamlar da hızlanacak. Sıkıntıya gireriz. Beyler midden itiyorlar.
Abi girelim mi?
Aynen aynen. Eray gel, Eray gel, Eray gel.
Ulti basıyorum abi ben.
Bas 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 bas.
Bastım abi. Yolda.
Nasıl bastım lan ben buna?
Hadi geçmiş olsun.
Tamam o zaten. Sen dur bakayım. Hatta geri git.
Çök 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 çök.
Kapattık biz arkadan.
Çök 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 çök. Koşun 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 koşun.
Aynen biz geldik.
Selamun aleyküm lan.
Aa,
Ya Allah bismillah Allah ekber koş.
yok hocam. Gidelim.
Yani bu uyuttu da ne yapacak? Uyuttu da ne yapacak? Yok mu bir CC Hakkı? Hakkı artık ultini niye bekletiyorsun Hakkı? Hakkı bekletmesene şu ultini. Bak bir de gidiyor yanlış adama atıyor.
Çok iyi. Aha. Ulti kapattık güzel.
Vurun lan artık. Beyler.
Şu pembeyi keseyim ben abi.
Hakkı nerede? Hakkı'nın ultisinin 3 saniye var. Şuraya ben bir tane ping attım. Girsenize şuraya. Hakkı gir. Seri gir. Şu o gözükmüyor zaten.
Geliyorum abi.
Gir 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 gir. Hakkı Lilia'yı biz yetişebileceğimiz zaman ama bekle. Hakkı niye gösterdin kendini? Bekle bekle.
Ben de tutabilirim abi gelirse.
Ben midde BM olayım, bana gelsinler.
Bekle bekle.
Geliyor.
Lilia'yı indireceğiz ya direkt. Acısız bir şekilde. Haydi Hakkı. İndirme babacım, indirme. İndirme indirme.
Bunu da tuttum, bunu da tuttum, bunu da tuttum.
Abi biz bunu... Aa!
Ah!
Flash at.
Abicim kaçamazsın. Kaçamazsın, kurtulamazsın. Polis geliyor. Asayiş. Selamun aleyküm. <laughs> Çök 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 çök. Çök, kaçmaya çalışıyor.
Ölmüyor.
Çök. Beyler adam kaçıyor lan harbiden.
Karaktere bak ya.
Beyler adamı kaçırdık. Drake'e dön 24 saniye.
Neyse ejder alalım aynen.
Adamı kaçırdık, Drake'e dön. What the fuck? Neyse Zhonya'sı yok.
Nasıl kaçtı abi o?
Abi ulti bastım buraya. Ulti bastım.
Sena'ya çöktüm, Sena'ya çöktüm.
Aha ben
Sena'dayım. Exhaust edeyim.
yetmedim.
Yoldayım.
Vur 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 vur. Flash attı ya. Zhonya flash her şeyi bastı adam.
Şu tarafa bakalım.
Geldim oraya, geldim oraya. Riven'deyim, Riven'deyim, Riven'deyim.
Çok iyi be.
Vur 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 vur. Lilia gelecek bu arada. Lilia'nın hiçbir şey yok. Azir de gelmiş. Beyler aldık bunu ya. Bak flash'ı yok, hiçbir şey yok abi. Aldık bunu. Birazcık çekelim ama.
Ben de tarayıcı var basayım.
Birazcık çekelim.
Tamam.
Azir bize insek atmasın abi gelip burada dışarıyı tekleyip. Lilia'yı içeri almayacağız. Mevzumuz o biliyorsunuz.
10 saniye var ultima. 18 saniye pardon.
Tamam.
Ben Lilia ile ilgilenirim.
Beyler orada çok da şey yapmayın. Hasarım çok yok. Drake'e dön. Bir anda Lilia'ya dönebiliriz şimdi.
Aynen yani.
Dön Lilia'ya dön.
Geldim geldim.
Aldım son anda.
Çok iyi be.
Helal.
Var ya iterken aldım biliyorsunuz mu?
Helal valla. Kaçar bunlar.
Çöktüm oraya.
Flash attı, flash attı.
Flashladı, flash attı, flash attı. Güzel güzel. Güzel flash attı. Gayet iyiyiz, gayet iyiyiz. Hiç sıkıntı yok. Süperiz beyler, elinize sağlık. Abi şu Drake'i
Süper.
Senin de abi.
verirsek başımız büyük belaya girecek bu arada. Slow yiyeceğiz ya.
Evet evet.
O slow bayağı bozar bizi. Aha. Tamam toplanın abi. Mide toplanın şöyle bir.
Kaçamadım girişte.
Abi şu an ama tehlikeli.
Tut abi, tut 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 tut. Tut. Bokunu çıkardı, tut. Tut tut tut.
Helal be.
Tamam hadi oğlum, hadi oynayın lan.
Beyler.
Çok iyi.
Beyler verdim slow'unu, veremedim ama koşacağım, hiç sıkıntı yok, koşacağım.
Kaçamalıyım.
Kule mule umurumda değil ha, ben koşarım. Kule mule umurumda değil oğlum benim, kule umurumda değil.
Koş abi geliyorum.
Kuleyi takmıyorum. Tamam çıktık çıktık. Kalkanımı aldım. Slow'unu, stun'ını koy.
Aha can aldı son anda.
Koy stun'ını, çık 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 çık, kaçtık.
Helal.
Çık. Çok iyi çok iyi çok iyi çok iyi.
Ölmedik. Ölmedik. <chuckles>
Süperiz süperiz süperiz.
Yürü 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 yürü.
Kaç kaç kaç.
Süperiz abi, süperiz süperiz. Abi bir şey söyleyeyim mi?
Aa dön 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 abi.
Şuradan şunu alırsam canı toplar gelirim. Kestiniz mi lan? <laughs> Vurun lan.
Lan nereye gitti la bu?
Tamam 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 kestik kestik.
Helal lan Eray.
Alalım mı abi baronu?
Bir şey diyeceğim. Barona girsek Lili'ye yetişir mi? Ne diyorsunuz?
Alırız ya.
Abi canlara baksana bizim Malphite'da.
Evet. Mahvoluruz mahvoluruz. Baron kolu olmaz.
Satarız satarız.
Satarız aynen. Hiç gerek yok şu anda. Beyler doğanın kudreti cehennem maskesini bir çekin. Hasar yemiyorsunuz söyleyeyim.
Aynen abi. Başladık abi.
Vurmuyorlar yani. Üflüyorlar adamlar. Bir tane de en son artık böyle şey bir eşya da alabiliriz ya da gargoyle tarzı bir şey de alabiliriz. Bakarız ya duruma göre. Aa Lilia ne yapıyor bizim ormanda?
96. Abi ben geliyorum ama biraz uzağım sana. Helal abi.
Oğlum ben bunu yok ediyorum kaçmasa biliyor musun?
Abi yetişmeye çalışıyorum ama.
Bir şey diyeceğim. Yetişir mi ona?
Çok iyi. Tamam abi seni yalnız bırakmıyorum.
Ölmedim ölmedim. Ölmedim üf. Üf. Beyler kaçıyorum. Mecbur kaçmak zorundayım. Mecbur. Mecbur kaçıyorum mecbur.
Tamam çok iyi çok
Siz de çıkabiliyorsanız çıkın bu arada.
Tamam abi.
Aa çok güzel failledi. Çıkın lan oradan.
Tamam. Abi ne çıkması, kesiyoruz biz bunları.
Şaka yapıyorsunuz siz ya.
Abi baksana şu hasarlara.
<laughs> Tiplere baksana. Üçüncü Dünya Savaşı çıktı yemin ederim.
Nereye kaçacaksın? Sen bir öl. Sen bir öl. Gel lan buraya.
Yok abi seni kesecek abi.
O sıkıntı ya, o sıkıntı.
<chuckles>
O birazcık sıkıntı hakkı.
Kalın geldi bana.
Benim 3700 canım var. Bir tane de sıvışma potu alırım. Alabilirsem. Drake'in orada yapalım mı TP oyununu? Nasıl yapalım?
Olur abi çok iyi olur.
Bak şimdi şöyle yapacağız beyler bak. Şuraya bak, burada bir tane pink ward'umuz var tamam mı? Diğerini de şuraya koydum. Atın dediğim anda bak buna doğru. Adamları kışkırtacağım. Bu tarafa çekeceğim. Hazır mısınız?
Okey.
Tamamdır abi.
Peşime takacağım beyler. Bak kaçıyorum. Hazır mısınız? Bekle, çaktırma çaktırma.
Hazırız abi.
Gel. Gel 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 gel. Selamun aleyküm. Hadi lan gelin lan. Çök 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 çök.
Selamünaleyküm.
Hurra! Allahu Ekber. Ne yapıyorsunuz lan burada? Hayırdır oğlum?
Tuttum içini hop.
<laughs>
Ne oldu?
Abi ne yaptın ya?
Helal helal.
<laughs>
Of.
Ay, çok iyiydi ya.
Adamlar var ya neye uğradığını şaşırdı. Selamun aleyküm arkadaşlar. Bundan sonra şekil yapmayın. <laughs> Abi böyle bir <laughs> işte abi oyun koordine oynadığın zaman zevkli. Smite'ıma 40 saniye bu arada arkadaşlar. Öyle bir kötü haberim var. Azir'in kafasını atmak zorunda kaldım kaçmasın diye.
Dans dans dans. <chuckles>
Vurmadan yakarak almadık mı?
<laughs>
Aa yapalım mı?
Biraz sürüyor galiba.
Ya, birazcık
Biraz uzun sürer evet. Ama iyi yakıyoruz. İyi yakıyoruz.
Ama Senna'yı bir öyle kestik ya sanki.
Çök çök. <laughs> Keseriz keseriz.
He birini öyle. <laughs>
Birilerini öyle keseriz. Şu tiplere bir baksana. Ejderi yedik anasını satayım, kesmedik. Yedik ejderi. <laughs> Duvara kafa atıyor.
Canlara bak.
<laughs> Çar delirdi, tutamıyorum artık ben bunu.
Abi bir de bir önerim var. Şey yapalım mı?
Evet.
Biraz daha psikopatlık yapıp.
Ne?
Warhorn kalalım. Fight yapalım.
Hepimizin canı azalınca çıkalım fight'tan. <laughs> Fullenip bir daha gelelim.
Tamam, son item var mı gidiyorum. Son item var mı gidiyorum o zaman ben.
Aa, baron yapmışlar.
Oo.
Ayda!
Hayda.
Hayda! Yaptık mı bu işi?
Ben buna izin verdiğimizi hatırlamıyorum.
Ben de.
Ulti atamadım.
Adro ne yaptın hocam?
Sanki bize sormadılar beyler.
Ne?
Haksız mıyım?
Doğru.
Lilia'ya çök, Lilia'ya çök, Lilia'ya çök.
Haklısın abi.
Arkaya atladım, birazcık kötü oldu. Tamam abi, tamam abi. Abi kime geldiyse vur abi. Kime geldiyse vur abi.
Canlara bak. Canlara bak.
Eksiyiz, amumumuz yok. Hakkı birini al.
Aynen öyle abi.
Amum ölme.
Canlar.
Amum ölme, amum ölme, amum ölme, amum ölme. Neyi yanlış yaptık?
Oy.
Ultiler. Benim ulti pazara gitti Adro.
Benim ulti gitmedi.
Bir de aynı.
Benimki de pazara gitti. Adam çok hızlı olduğu için.
Ben duvara vurdum kafayı şuraya. Ya yan yana olsaydık Malphite ulti, senin ulti, benim ulti net kazanırdık.
Oğlum çok... Evet. Bu
Aynen.
Hiçbiri olmadı.
arada bir şey diyeceğim. Adamlar inanılmaz AP hasarı atıyor hala daha ya. Çok enteresan abi. 229 MR'ım var, ona rağmen atıyor. Şey mi alsak, ruh gömleği mi alsak lan yoksa? Warmog yerine, çünkü fight'ta yaşayamıyoruz şu anda.
Harbi olabilir.
Vallahi döndüm ruh gömleğine ya Eray.
Tamamdır abi, sıkıntı yok. Benim itemlerim.
Yaşayamıyoruz çünkü. Hadi şimdi 5 hareket edelim. Şu dakikadan itibaren 5 hareket edelim.
Tamam.
Tutamazlar zaten. Malphite ultiyi vurdu mu Maokai ile beraber Adro Madro derken gireriz içeri, yararız abi. Ama bunun zaten CC'si çok iyi. Lilia bu maç hayatının hasarını vurmuş olabilir. 100k vurabilir çocuk. Tam öyle bir kadroyuz çünkü.
Atayım mı ultiyi? Oynuyoruz mu?
Lilia'yı ve şeyi bizim oğlanın kaldırmasını bekleyelim Malphite'ın.
Abi o zaman şöyle bir şey yapayım. Ben Flash W direkt
Hakkı, Hakkı hadi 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 Hakkı.
çok iyi.
Çök Lilia'ya.
Attım abi ulti.
Önündekine vur, önündekine vur. Güzel. Ona da dön, ona da dön.
Bunu al, bunu al abi Senna'yı.
Döndüm.
Tamam.
Azir'e dön, Azir'e dön, Azir'e dön, Azir'e dön. Dön Azir'e. Kanattım onu ben şeyle. Geçemiyorum beyler. Alan çok dar, geçemiyorum. Yetişmeye çalışıyorum. Arkada Lilia var.
Caitlyn de vuruyor bu arada.
Ben Caitlyn'e çalışıyorum.
Tamam.
Hakkı, Hakkı.
Caitlyn bir can.
Ah be.
Ben bir 14 olayım da eşya basayım ya.
Çıktım lan ben oradan. Ben çıktım, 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 çıktım. Ama adam beni hala kovalıyor. Ulan var ya, ulan var ya. <laughs> Hadi bakayım oğlum, artistik yapma lan.
Çok yakındı ya.
Sıkıntıya sıkıntı kardeşim. Bu arada bak, benim MR'lardan çıkarsanız ölmüyorsunuz, onu fark ettim. MR'a önem verin abi. Ruh gömleği falan kesin lazım yani. Şöyle bir gezinelim.
Abi bu arada Caitlyn'e de focus atalım. Çok güzel vurdu bana fight'ta.
Valla. Ya ben orada tuttuğuma vurdum.
Ama Caitlyn de vuruyor.
Tuttuğuma vurdum. Ama
Abi sen gel de eşya basayım ben.
Evet evet.
tamam, hemen Adro şurayı da bir alayım. Ruh gömleği bitecek inşallah şurayı alınca.
Bu arada Ejder 1 dakika.
Aynen, ejdere çökmemiz gerekecek. Base atarken basabilir misin Adro?
Yine aynı olay yapalım mı abi?
Aha, Adro bana basıyor. 4300 canım var.
Tüm YouTube'da bunu duysun.
Hadi bak ya.
Evet.
<laughs> Oğlum benim 4750 canım var şeysiz. Sıvışma potum yok. 5K olacak benim canım.
Abi aynı olay yapalım mı?
Abi
TP'ler geldi.
TP'ler var mı?
Lilia midde.
TP'ler var mı TP'ler?
Var.
Var var abi. Var.
Tamam bekle bekle geliyorum.
Abi.
Bekle geliyorum bekle.
Abi biz geride duralım o zaman.
Geride durun abi, geride durun. Geride durun. Yine ejder kandırmacası yapıyoruz arkadaşlar. Hadi bakayım bak. Hadi bak. Bu hareketlere like atılır arkadaşlar. Ben şöyle ward atmaya gidiyormuş gibi şuraya ward'umu koydum her zamanki gibi. Bak bir saklanın gidin bir yere abi.
Tamam.
Tamam buradayım.
Bak bana çökecekler ya o aralıkta. Zaten çok tankım, kolay düşmem. Beyler hazır mısınız? Bekle bekle bekle.
Hazırız abi.
Bekle bekle bekle. Bekle bekle. Diğer ward'umu da içeri atayım. Tamam ben şuradan şöyle kaçıyormuş gibi. Bekle. Şuradan şöyle bir geçiyormuş gibi. İçeri giriyormuş gibi. Caitlyn burada. Abi çok korkuyorlar.
Gelmiyorlar.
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 Adamlar korkudan
<chuckles>
Sen başta seni tek sansınlar, biz öyle TP
Normal oynayalım bence abi.
korkudan ölüyorlar.
atalım.
Tamam.
Alacak mıyız bunu?
Aha.
Lilia'ya çökeriz sanki, bir anda indiririz gibi ya bu sefer. Amumu falan hep beraber girersek.
O zaman girelim abi direkt.
Beyler fight'a gir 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 gir. Malphite, Malphite neredesin? Hadi.
Girdi bir anda. Ha ben de ultiyi bastım.
Tam Malphite atmasın ultisini. Bir şunları bir teker teker keselim.
Al abi bunu.
Aha kes abi.
Kes abi bunları ince ince kes.
Buyurun.
Bekle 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 bekle.
Gel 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 gel, Lili'yi tuttum.
Çok güzel. Ben de tuttum.
Ben de bunda oynuyorum. Ben de bunda oynuyorum. Beni duvara muvara itiyor ama adam o kadar yakın itti ki sıkışmadan.
<laughs>
Oğlum bu adam ne yapsın ya?
Yat lan.
Oğlum bu adam ne yapsın ya?
Abi.
Azir bana 5 vuruyor oğlum, 5. <laughs> Adam 5 vuruyor bana.
Abi herkesi yok ettik ve kimse ölmedi.
Aynen aynen.
<chuckles>
Canlara bak, ölmeye geç. Yarı can bir tane var.
Aldık mı Baron'u reset almadan? Reset koymadan Baron'u aldık mı?
Aldık abi, reset alıp alalım. Reset koymayalım mı?
Reset alıp mı?
Tamam. Yo
Abi 20
Fark
alalım ya.
Ya
etmez ya.
saniye var.
benle
Alırız ya.
Alabiliriz ya.
bir Ornn'a baksana Allah aşkına.
Tamam, ben geleyim abi o zaman, bende mana yok.
Benle Ornn'a bir bakar mısın abi? Bir arkana baksana şuna.
Bende mana yok abi.
Tamam sen dön,
<chuckles>
Şunlara bak ya.
yetişirsin zaten.
Abi çok iyi.
31 saniye var, yetişiriz ya.
Koşuyorum abi.
Adamlar TP taktiğini yemedi bu arada beyler, öğrendiler taktiği. <laughs>
Vallahi abi hiç yani <chuckles> gözükmesek de adamlar öne çıkamıyor abi.
Şu sıfatlara bak bir. Ornn'la dövüşü. <laughs> Ornn'la ne ya? Barona. Oha. Oğlum tank kız lan, ne alaka lan?
Abi yakıyoruz hepimiz.
Oğlum harbiden yaka yaka öldürüyoruz herhalde anladığım kadarıyla, baksana.
Abi Maokai olarak Baron'a 600 vuruyor Q'm.
Smite'ı bile koymadım. Bence bir tur döndük.
500 gold'unuz var mı hepinizin?
Benim var. Sıvışma potu alacağım şimdi.
Base'de karışım içelim. Yan yana bir dizelim fotoğraf poz anı böyle.
Aynen. Aynen. Aynen öyle. Aynen öyle. Aynen öyle.
Öyle mi? Benim
Beyler.
Aynen.
tam item bitmişti de.
Beyler gelin.
Şurada bir dizelim ya, gel abi.
Midin oraya, midin oraya, midin oraya, midin
Kalık böyle.
Bekle.
oraya gelin, midin oraya gelin. Şeye gelin.
30 30 30
Temi
Şu şeyden binin.
30 20 altınım kaldı.
bitirmeyelim mi? Sıvışma potu mu alıyoruz abi?
Aynen.
Aynen.
20 altın sonra alıyorum.
Tamam.
Geliyorum. Ne?
Nerede çekeceğiz abi?
Şurada, şurada, şurada. Duvara doğru dönün beyler şöyle.
Aldım abi. Geldim.
Okey, bir dakika.
Tamam. Abi ben de yanına geçmek istiyorum.
Dizilin. Dizilin abi. Dizil, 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 dizil.
Geliyorum abi, geliyorum.
Şöyle tam çıkayım da.
Ben şöyle bir büyüyeyim büyütücü.
Abi tiplere bak.
Bizim Bıcır da büyümüş.
Ben bu kadar büyük ammu görmedim.
Bir.
<laughs>
Beyler durun öyle, öyle, öyle durun. Gel, gel, gel şuraya gel.
Gel şöyle kaykay.
Tamam. F12'ye basalım şöyle bir. Hadi beyler, hadi. Vadinin mafyaları.
Bir şey diyeceğim abi neden?
Beyler dümdüz.
Selamün aleyküm.
Dümdüz midden yürüyoruz abi adamların üzerine.
<chuckles>
Korkusuzca bak. Skill yeseniz bile korkmuyorsunuz beyler.
<laughs>
Skill yeseniz bile korkmuyorsunuz abi.
Dodge'layalım da yine de.
Amumu ve Malphite. Lilia'ya erişebildiğiniz
Arka
Arkada Riven ne yapıyor?
anda.
Riven ne yapıyor abi?
Arkada ne yapıyor lan o? Oğlum yürüyemez ki o çocuk, baksana ya.
Sattı. Al bunu al.
<laughs> Yürüyemez ki o. Arkadaşlar Lilia'yı gören herkeste tarif de var zaten.
Tamam abi, abi herkeste tahrip varsa uygun. Girdim abi.
Allahu Ekber! Allahu Ekber! Vur vur vur! Vurun lan!
<unintelligible>
Vurun beyler! Çök Lilia'ya çök! <laughs> Tükürüyor baksana.
Abi abi buraya.
Abi şunu yak yak vurma vurma yak vurma yak vurma.
Yakın yakın, etrafında gezin yakın.
Yakma yak. Tamam tamam.
Etrafında gezin yakın. Yakın beyler, yakın, vurmayın.
Ya hayır ya.
Abi. Abi ya.
<laughs> Lan böyle bir şey olabilir mi? <laughs> Ulan var ya, aynısını bize yapacaklar diye yemin ederim çok korkuyorum var ya. Bir gün aynısını bize yapacaklar. <laughs> Lan Adro bir de ADC main'sin diyor ki yak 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 adamı.
Abi ben çok konuştum sevinemedim yani ayıp olmasın diye. <chuckles> Çok korkuyorum.
Abi şöyle bir bakalım arkadaşlar. Hepimiz, oğlum bu arada bir şey diyeceğim. Hepimiz neredeyse rakip takımdaki midden taptan neredeyse hepimiz rakip ADC'ye kadar vurmuşuz. Lili'ye dedim ama hayatının hasarını verecek diye. Adam 75k vurmuş arkadaşlar.
Tabii.
Şöyle bir bizim tankladığımız hasarlara bakalım. Herkes 30k üzeri tanklamış. Gayet de güzel abi. Güzel maçtı. Ben çok eğlendim. İyileşmişiz de bu arada. Ben 16k iyileşmişim. Maokai 11k iyileşmiş. Bayağı da iyileşmişiz. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. 5 tank serisinde sizden beklentim arkadaşlar, bu videoya 10.000 like atmanız. Çünkü 5 tane YouTuber topluyoruz. Kaliteli muhabbet dönsün, güzel bir video çıkartalım diye kolay olmuyor herkesi denk getirebilmek. 10.000 like bekliyorum. 10.000 like'da bir sonraki bölüm gelir diyorum. Adro, Eray, ondan sonra işte shacolanbac, Hakkı, hepinizin elinize sağlık, Celibon Hakkı. Öpüyorum beyler.
Ellerinize sağlık. Süperdi.
Öpüyorum abi.
Elinize sağlık.
Sizin de abi.
Süperdi, çok çok eğlendim.
<laughs> Harikaydı.
Sena'yı yaka yaka öldürüyorduk ya orada.
Abi bir buruk kaldı şimdi. Bir burukluk kaldı ama.
<laughs> Değil mi, değil mi, değil
<chuckles>
12 bölümde.
mi? Yapmayalım.
Aynen abi.
Aynen, o bir sonraki bölümde inşallah. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Yemek yiyen kardeşlerim elinize, evet, hem elinize sağlık <laughs> hem de afiyet olsun.
Elinize sağlık. Sizin de elinize sağlık.
Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.